Rulet Müdürü kanalına hoş geldiniz dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün beş bin T L'lik bir bakiyem var. Bu beş bin T L'lik bakiyeyle neler yapıyorum? Hep birlikte göreceğiz dostlar. Hazırsak hızlı bir şekilde başlayalım. Gelen sayımız yirmi. Dostlar şu şekilde yirmiyi çevreliyorum. onu çevreliyorum ve sıfır bölgesine yani sıfıra şu şekilde atıyorum. Bahsimi üç tık arttırıyorum dostlar ve bekleyişe geçiyorum. Hadi bakalım, umarım güzel bir başlangıç olur. O şekilde de devam eder dostlar. Bugün kasamızı ikiye katlayabilirsek bizim için yeterli dostlar. Hadi bakalım. Umarım ikiye katlayabiliriz. Dün güzel bir kazanç sağladık. Umarım bugün de güzel bir kazanç sağlarız. Gelen sayı bir. Harikasın. Mükemmelsin. Dostlar biri çevreledim. Geldim yirmi biri çevreledim. Sonra tier bölgesine şu şekilde çapraz attım. Yani on bir bölgesi ve bahsimi yine üç tık arttırdım. Bekleyişe geçtim dostlar. Dostlar oynadığım güvenilir siteleri de yorum kısmına bırakıyorum. O sitelerden gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Benim uzun zamandır oynadığım siteler, sizlere de tavsiye ediyorum dostlar. Harikasın. Harikasın. Gelen sayımız on beş. Sekti. Çok da güzel bir yere girdi dostlar. on beşi çevreledim. Geldim buraya otuzu çevreledim. Sonra geldim buraya dokuzu çevreledim dostlar. Yine bahsim üç tık arttırdım. Hadi bakalım, çok güzel ilerliyoruz. Umarım masa bozmaz. Bu şekilde devam eder. Gelen sayımız on. Harikasın be. Harikasın. Mükemmelsin. Kasamız dokuz bin iki yüz T L oldu dostlar. Hadi bakalım. onu çevreledim. Geldim buraya iki, dört, yirmiyi çevreledim dostlar ve sıfır bölgesine şu şekilde çapraz attım. Yine bahsimi üç tık arttırdım dostlar. Dostlar kanalım yeni. Kanalıma abone olup videoma yorum yaparsanız çok sevinirim. Sizlerle her gün bu şekilde kazanç videosu paylaşacağım dostlar. Beni takipte kalın. Hadi düş güzel bir yere, çok güzelsin be, harikasın be. Dostlar gördüğünüz gibi iki üç dakikada kasamızı ikiye katlamayı başardık. Çok güzel bir kazanç sağladık dostlar. Ben daha fazla hırs yapıp devam etmek istemiyorum. Bu oyunu burada kesiyorum dostlar. Sizleri seviyorum. Beni takipte kalın dostlar. Kendinize iyi bakın.